Ama evvela inanılmaz görüntülerin geldiği e, yeraltı zindanlarına gidelim. Esad'ın yeraltı zindanlarında onlarca yıldır gün ışığı görmemiş insanlar ortaya çıktı ve kendilerine ulaşılamıyor daha.
Rejim çöktü, işkence merkezleri, ölüm hapishaneleri ortaya çıktı. Esad'ın yeraltı hapishanesinde yıllardır yaşanan dehşetin boyutları kan dondurdu. Suriye'de Esad'ın düşüşüyle rejimin karanlık yüzü de gözler önüne seriliyor. Rejimi deviren gruplar yıllardır cezaevlerinde tutulan, aralarında Türk vatandaşlarının da olduğu mahkumları serbest bırakmaya başladı.
شو اسمك؟
Aydın Aydın.
Aydın?
Aydın.
اسمه Aydın. Aydın شو؟ من وين انت بتركيا؟
Kadınlar, hapiste doğup ilk kez gün ışığını gören çocuklar dehşet yuvalarından kurtarıldı. Özgürlüğe kavuşanlar arasında idam mahkumları da vardı.
الآن نحن في وسط دمشق.
Devrilen rejimin en korkunç işkence merkezlerinden birisi girenin bir daha çıkamadığı Sednaya hapishanesiydi. Gün ışığı görmeyen bölümlerde tutulan mahkumların bir bölümü kendinde değildi. Hafızalarını yitirmişlerdi. Asıl ürkütücü olansa hapishanenin yer altındaki bölümleri. Yer altında tutulan mahkumlar güvenlik kameralarından görünüyor ama onlara bir türlü ulaşılamıyor. İddiaya göre yer altındaki mahkumların sayısı yüz bine yakın. Yetersiz havalandırma nedeniyle boğulma tehdidi altındaki mahkumlar aç ve susuz yardım bekliyor. Yer altında kaç kat olduğu belli değil. Kimine göre üç kat var, kimine göre yedi. Herkes onları kurtarmak için seferber olmuş durumda. Görevliler ve askerler kaçtığı için yer altındaki hücrelere nasıl ulaşıldığını bilen yok. Bazı bölümlerde elektronik kapılar var ama onların da şifresi bilinmiyor. Arama çalışmalarına katılanlar binanın haritasına bakarak yapıyı çözmeye çalışıyor. Muhalifler balyozlarla, kazmalarla betonları kırmaya çalışıyor. Bu yolla bazı mahkumlar kurtarıldı. Çalışma sürdükçe binada aralarında pres makinesinin de olduğu çok sayıda işkence aleti bulundu. İdam mahkumlarının bu pres makinesiyle öldürüldüğü belirtildi. Muhalifler kurtarma çalışmasını sürdürürken eski hapishane görevlileri ve askerlere çağrı yaptı. Yardım edenlere af sözü verdi.
Şam'daki cezaevlerinde Türk mahkumlarında kaldığı ortaya çıktı. Onlardan biri Gazze'ye gitmek için Suriye'den geçerken tutuklanan Engin Arslan'dı. Esad'ın devrilmesiyle özgürlüğüne kavuşan Arslan, Manisa'da yaşayan ailesini aradı.
Çok şükür sabah sesini duydum, görüntülü aradı, yüzünü gördüm.
on üç ay sonra oğlundan ilk kez haber alan aile sevince boğuldu. Türk gencin birkaç gün içinde Türkiye'ye dönmesi bekleniyor.